Bismillahirrahmanirrahim. Varlığın Metafizik Boyutu kitabından devam ediyoruz. Şeytan ve Dostları. Yezid bin Umeyr'i anlatıyor. Bir gün Muaz bin Cebel radıyallahu anh kendisini dinlemekte olan, benim aralarında bulunduğum cemaatine şunları söylemişti. Önünüzde öyle fitneler var ki o gün mal çoğalır, Kur'an'ın sırları saçılır. Mümin, münafık, erkek, kadın, büyük, küçük, hür, köle herkes Kur'an'dan bir şeyler alır. Ondan sonra da adam şöyle demeye başlar. Ne oluyor bu insanlara ki Kur'an okuyup bildiğim halde bana tabi olmuyorlar. Herhalde yeni şeyler icat etmedikçe onlar bana tabi olmayacaklar. Öyleyse bunların karşısına Kur'an'dan başka bir şeylerle çıkmalıyım. Dikkat edin, her türlü bidattan kaçının. Zira her bid'at dalalettir. Sizi filozofların saptırmasından sakındırırım. Çünkü şeytan sapıklığa ait sözleri filozofların ağızlarıyla söyler. Bazen de bir münafık hakkı konuşabilir. Muaz bin Cebel'in bu sözleri üzerine nasıl olur da bilgin ve filozof sapık sözler söyler ve münafık hakkı konuşur diye sordum. Şöyle cevap verdi. Evet, acaba ne demek istedi? Dediğin zaman en meşhur filozof ve bilginlerin sözünden dahi kaçın ve hak söylendiğinde onu hemen al. Hakkın üstünde daima parlayan bir nur vardır. Ruhun şad olsun ey büyük fakih, büyük sahabi ve ey Allah'ın Resulü'nün sadık tilmizi. Günümüzün sapıkları ve insanları saptıran filozoflar ancak bu veciz ifadelerle anlatılabilirdi. Şeytan günahları süslü gösterir. Her günah ise bir başka günaha davetiye demektir. İlkine kanan ve günaha ilk adımını atan insan ard arda adımlarla adeta o günahla bütünleşir ve bir daha da geri doğurması zor olur. Zaten şeytanın istediği de budur. Ve bütün bunları Kur'an-ı Kerim şöyle dile getirmektedir. Hiç olmazsa onlara bu şekilde azabımız geldiğinde bari boyun eğselerdi. Ne var ki onların kalpleri katılaştıkça katılaştı ve şeytan da onlara yaptıklarını cazip gösterdi. Yani iki ayakları bir kaba girdiği, dinsizler kayyım gibi başlarına dikildiği ve onları İslam'ı yaşama şansından mahrum bıraktıkları, hak ve hakikatleri anlatmayı yasaklayıp hakkı neşredenleri takip ve tarassuta tabi tuttukları zaman, evet hiç olmazsa bu durumda Allah'a karşı tazarru, niyaz ve yalvarışa geçebilselerdi. Evet, hiç olmazsa hadiselerin böyle aleyhlerine işlediği ve her şeyin onları çepeçevre kuşattığı hengamede onların teveccühle gerilmeleri ve kendilerini rahmetin kucağına salmaları gerekmez miydi? Ama ne gezer? Kalpleri karardıkça karardı ve hissiyatları bütün bütün köreldi. Her şeyle beraberken yalnızdılar. Cenab-ı Hakk'a kurbiyetleri yoktu ki hayatları bu yakınlığa göre düzene girsin. Ve tabii bu arada şeytan da onlara durmadan yaptıklarını süslü gösteriyordu.
Onlar da buna kanarak yaptıklarını doğru ve güzel zannediyorlardı. Bu da onların gafletlerine gaflet katıyordu. Rahat ve rehavet içinde dopdolu mideleri, lüks hayatları, sefaat dolu yaşantıları uyanıp kendilerine gelmelerine mani oluyordu. Evet, bol nimet onları azdırıyor, musibet ve darlık ise onları Cenab-ı Hakk'a karşı küskünlüğe itiyordu. Nebilerin, velilerin ses ve solukları da onları uyarmaya, kendilerine getirmeye yetmiyordu. Çünkü günahları hep bir başka günah doğuruyor, onlar da bu günahlar içinde bocalayıp duruyorlardı. Ve bu onlar için beklenen bir neticeydi. İki topluluğun karşılaştığı gün, içinizden yüz çevirip gidenleri yaptıkları bazı işlerden dolayı şeytan yoldan kaydırmak istemişti. Ama yine de Allah onları affetti. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, halimdir. Uhud Muharebesi münasebetiyle nazil olan bu ayet esasen sırlı bir vakanın raporu mahiyetindedir. Uhud'da okçuların yerlerini terk etmeleri daha sonra umumi ricate sebebiyet verecek kadar sarsıntılı olmuştu. Hele Allah Resulü'nün öldürüldüğü şayasının duyulmasıyla ortalık iyice birbirine karışmıştı. Bazıları harbi bırakarak, bazıları da gidenleri geri çevirmek ve işe vaziyet etmek üzere ta Medine'ye kadar gitmişlerdi. Bu umumi hengamede Allah Resulü'nün yanından ayrılmayıp sebat eden ve kütükte et gibi doğranan sahabe sayısı da az değildi. Hele bir Enes bin Nadır radıyallahu anh vardı ki o gün tam bir destan adam olmuştu. Allah Resulü'nün öldüğü yerde siz niye yaşıyorsunuz diyor ve düşmanla savaşıyordu. Musab radıyallahu anh o günün dasitane kahramanlarındandı. Kolunu kanadını vermiş ve ölümsüzlüğe ermişti. Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh durumu da tasvirleri aşkındı. Ama bütün bunlara rağmen gönlümüz razı olmasa dahi o gün bir bozgun yaşanmıştı demek zorundayız. Neydi bu bozguna sebebiyet veren şey? Sahabenin ayaklarını kaydıran o ürperten saik neydi? Nasıl olmuştu da o dev insanlar arasında böyle bir sarsıntı meydana gelmişti? İşte meselenin bu önemli noktasına Kur'an-ı Kerim daha önceki bazı işlerinden dolayı diye işaret etmektedir. Bedir'den sonra ufukta yeni bir muharebe görününce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de kalıp müdafaa harbi yapmayı yeğledi. Gördüğü bir rüyada bu kanaati teyit ediyordu. Ne var ki sahabede ağır basan görüş taarruz ve meydan muharebesi şeklindeydi. Efendimiz istişarenin hakkını vererek onların isteklerini kabullendi.
Esasen o bu davranışıyla bizlere örnek oluyordu. Yoksa onun gibi vahiyle müeyyet, şanı yüce bir nebinin insanlarla istişareye hiç mi hiç ihtiyacı yoktu. O yapacağını yapmıştı, gerisi ashabına kalıyordu. Ne var ki bazı sahabe ruhlarında civan mertlikleri, emir dinlemedeki inceliği tam sezememeye iktiran edince içtihadi yanlışlığa girilmişti ki ayette anlatılan da işte buydu. Evet, sahabe bu davranışıyla bir zelle işlemişti. Onlar mukarrebinden oldukları için bu zelle onlar için bir günah sayılırdı. Bu günah daha sonra bir başka zelleye yol açacaktı ki o da harp meydanını terk etme cürmüydü. Ancak Allah lütfetti, kısır döngüyü kırdı ve onları yeni bir hayırlar yoluna yönlendirdi. Yönlendirdi de Allah Resulü Uhud'dan kan revan içinde dönerken düşmanın takip edileceğini ilan etti. Ve dün benimle beraber Uhud'da bulunanlar hazır olsun buyurdu. Kolu kanadı kırık ve mecruh sahabe hemen Allah Resulü'nün etrafında toplanıverdi. Bu tıpkı Hazreti Adem'in sürçtükten sonra kendine gelip tevbe etmesi gibi bir şeydi. Müşrikler Müslümanların yeniden taarruza geçtiklerini duyunca kendilerini Mekke'ye zor atmışlardı ve Müslümanlar için hezimet zafere dönmüştü. Evet, tevbesini böyle yapabilen Müslümanların galebe çalmaları mutattır. Bir kere daha sahabe şuuru şeytanın oyunlarını ters yüz ediyordu. Onlar hatalarını anladıklarında süratle hatadan dönen insanlardı. Böyleydiler ve günahın temade edip gitmesine meydan vermemişlerdi. Eğer canlarını benzetme pahasına tevbe atmosferine girmeselerdi, elbette bir günah bir başka günah tevlit edecekti ki bu da onların bitip tükenmesi demekti. Allah Resulü'nün kararlılığıydı ki onları böyle bir akıbetten kurtarmıştı. Düşmanı takip mevzunda ağır yaralı birkaç sahabe belki tereddüt geçirmişti ama Allah Resulü de yaralıydı. Evet, o da herkes gibi kan revan içindeydi. Ve onun adeta hiç kimse gelmese tek başıma yine gideceğim dercesine kararlılığı arkadaşlarını harekete geçirmeye yetmişti ve herkes Allah Resulü'nün arkasındaydı. Düşmanın Mekke'ye vardığından emin oluncaya kadar takip işi devam etti. İşlerinden hiç kimse takılıp yolda kalmadı. Zaten sahabi ruhu taşıyan birinin yolda takılıp kalması da söz konusu olamazdı. Şüphesiz yolda kalmak bir korkak işi ve korku da bir şeytan hilesidir. Ama şeytan kimin yüreğine korku verir? Ayet bu konuda şöyle der. İşte o şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. Korkutur ama devamında Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Şu halde eğer mümin iseniz onlardan değil sadece benden korkun.
Allah insanlardan bir grubu doğru yola iletti, bir gruba da sapıklık müstahak oldu. Çünkü onlar Allah'ı bırakıp şeytanları kendilerine dost edindiler. Böyleyken kendilerinin doğru yolda olduklarını sanıyorlar. Üzerlerine dalaletin hak olmasında ve ebediyen dalalette bırakılmalarında böyle bir zannın önemi büyüktür. Böyle bir zanları olmasaydı ihtimal dalalet üzerlerine hak olmaz ve hidayete ermiş olurlardı. Sapık insanlar şeytanları dost edinince hep onun bu oyununa kanarlar. Şeytan onlara sureti haktan görünür. Onlar da kendilerini hak yol üzerinde sanır ve dalalete müstahak olurlar. Sinsi şeytan. Şeytanın insana sızması sessizdir. O gelirken ben geliyorum diyerek gelmez. Ama az dikkat etsek, ferdi, ailevi ve içtimai hayatımızın bütün koridorlarında onun ve avanelerinin ayak izlerini görebiliriz. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim bize çeşitli vesilelerle şeytanı izlemeden kaçınmamamızı ihtar eder. Kur'an'ın kullandığı ifadeler aynı zamanda şeytanın her yerde dolaşabildiğini de vurgular. Mesela bir ayette şöyle buyurur. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin ve sakın şeytanın arkasına düşmeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. O size daima kötülük ve çirkin iş yapmanızı, Allah katında bilmediğiniz şeyler söylemenizi emreder. Bu ayetler tahlil edildiğinde bize şu mesajların verildiğini görürüz. Ey insanlar! Helal ve hoş olan şeylerden yiyin, istifade edin ama sakın tüketimde ifrat veya tefrite düşmeyin. Yani israf ve tebzirle şeytan arkasına düşüp adım adım onu takip etmeyin. Evet, helal malları kullanırken dahi hududu aşıp israfa girmeyin ve hele Cenab-ı Hakk'ın haram dediği sınıra sakın ve sakın yaklaşmayın. Ve tabii faize bulaşmayın, rüşveti yanınıza yanaştırmayın. Unutmayın ki eğer vücudunuzda haramdan meydana gelmiş bir parça varsa onu ancak cehennem temizler. Ayrıca tefrite düşerek helalleri de haram saymayın ki bu şeytanı izlemek demektir. O halde siz sakın şeytana uyup onun izinden yürümeyin ve hele sakın onun izinde olduğunuzu iftihar vesilesi saymayın. Şu kafir, bu mülhitle beraberliğe düşmeyin. Şimdiye kadar niceleri onun oyununa geldi ve neticede de helak olup gittiler. Zaten şeytana uyanlar her zaman helak olmaya mahkumdurlar.
Onun için ey müminler, topluca silme yani İslam'a girin ve sakın şeytanın adımlarına tabi olmayın. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. O ki size her zaman fuhşu ve Allah'ın çirkin gördüğü diğer şeyleri emreder. Emreder ve sizden onları yapmanızı ister. Bir de o size Allah hakkında uygunsuz sözler söylemenizi telkin eder. Bu manada onu dinlemek ve hele onu adım adım izlemek bir küfürdür. Küfür ise ebedi helak demektir. İşte şeytanın dostluğu ve bu dostluğun kötü akıbeti. Kur'an ahirette insanlara şöyle deneceğini hatırlatır. Ey Ademoğulları! Size şeytana tapmayın çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır demedim mi? Ve bana kulluk yapın, doğru yol budur demedim mi? Şeytan sizden pek çok milleti kandırıp saptırdı. Hala akıl erdiremiyor musunuz? Yani Allah sizden vicdanlarınızı şahit tutarak söz aldı. Siz de ondan başkasına kul olmayacağınıza dair ona söz verdiniz. Verdiniz ama sözünüzde durmadınız ve şeytana kul köle oldunuz. Adım adım onu takip ettiniz. Şimdi bütün bu yanlışlıkların sebebiyet verdiği akibeti görünüz ve hasret içinde kalınız. Yoksa şeytanın size yardım edeceğini mi zannediyorsunuz? Yoksa şeytanın size yardım edeceğini mi zannediyorsunuz? Hayır, yanılıyorsunuz. İşte Kur'an'ın ifadesiyle onun size diyeceği şeyler. İş bitirildikten, hüküm verildikten sonra şeytan onlara şöyle dedi. Allah size gerçek vaat etti, ben de size vaat ettim ama ben sözümden caydım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi küfür ve isyana davet ettim. Siz de benim davetime hemen koştunuz. O halde beni kınamayın, kendi kendinizi kınayın. Ne ben sizi kurtarabilirim, ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Ben önceden beni Allah'a ortak koşmanızı da zaten reddetmiştim. Şüphesiz zalimler için acı bir azap vardır. Şimdi mühim olan bu akibeti dünyadayken görmektir. Yoksa ötede nedamet fayda vermeyecektir. Çünkü o gün herkes kendi başının çaresine düşecek ve kimsenin kimseye hiçbir faydası olmayacaktır. Dudaklardan nefsi nefsi dökülecektir ama neye yarar ki? Bir kere şeytana uyuldu. O şeytan dünyadayken ahirette olacakları inkar etmiş ve dostlarına da inkar ettirmişti. Zaten inkar şeytanın değişmeyen karakteridir.